Şu, yani mücadele Amerika ve İngiltere tarafından veya üst akıllar tarafından gelip burada yapılıyorsa, yani onlar savunma hattını burada oluşturuyorlarsa biz de savunma hattını Amerika'da, İngiltere'de oluşturalım. Artık hani bakış açısı olarak bir hani stratejik bir bakış açısına sahip olduktan sonra veya hani kendinizi öyle konumlandırdıktan sonra birçok şeyi artık hani medyada bile hangi haberle karşılaşırsanız karşılaşın, hani o tarafta illaki birçok düşünce sizde tezahür edebiliyor. Hatta bununla alakalı da şöyle söyleyeyim, zaten bir olay meydana geldiği anda yorumlamaktan ziyade biraz gözlemleyip ondan sonra yorumlamayı daha çok tercih ediyorum zaten. Genelde öyle de olmasında fayda olduğu kanaatindeyim. Hani olay daha tazeyken yapılan yorumların belli bir süre geçtikten sonra aslında öyle olmadığı anlaşıldığı zaman bu sefer hani çok farklı görüntüler ortaya çıkabiliyor. Tabii bir olay gerçekleşirken bir olayın tabii medyadan bize yansıdığı kadarıyla olan şekli sadece söz konusu olmaz tabii. Yani medyada sadece bizim bir olayı nasıl algılamamız isteniyorsa o şekilde bizlerle paylaşılır daha çok. Medya biraz da diğer tarafta da siyasiler olsun, hangi mecra olursa olsun işin biraz daha şov tarafıdır. Diğer tarafta algı yönetimi ve şov tarafı diyelim. Yani biz neyi nasıl görmemizi istiyorlarsa o şekilde yansıtılır ama her şeyin tabii ki olayın arkasında, perde arkasında başka başka şeyler de vardır. Bir kere merkeze şunu almak lazım. Hani Türkiye açısından konuşursak Türkiye çok büyük ve çok güçlü bir devlet. Hani şimdi Amerika süper değil, yani Türkiye süper devlet. Bunu çok kesin ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Yani çünkü dünya üzerindeki tüm coğrafyalarla bu kadar gönül bağı olan başka bir devlet yok. Bunu da zaten merkeze neyi alarak sağlamıştı? Az önce bahsettik, hani Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ı zaten merkeze alarak bunu sağlamıştı. Ve bizim elimizde böyle kaynaklar olduğu için, yani Türkiye'nin elinde bu kaynaklar olduğu için Türkiye zaten bu özelliğini kaybetmeyecek. Kesin. Yani bunu net olarak ifade etmek lazım. Şimdi oradan değişen ve dönüşen bir dünya çok hızlı dönüşüyor. İşte biz onları yakalayamıyoruz. İşte teknoloji değil. Yani bu aslına bakarsanız benim kanaatimce bu hani bizim bir şeyleri yakalayamıyor olmamızı bize hani bu anlamda pompaladıkları bir şeydir diye bu benim kanaatim olarak söylüyorum. Halbuki yakalanamayacak bir şey yok. Bizde zaten hani ilim Çin'de dost alınız diyen bir kültürümüz var. Bir dinin mensuplarıyız. Dolayısıyla bizim yakalayamayacağımız değil. Yani bizim önüne geçemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Yani bırakın yakalamayı. Endüstri 4.0'lardan falan hani bahsediyorduk. Yakaladık, yakalayamadık vesaire. Değil ya, biz onları çok rahat geçeriz. Yeter ki biz kendi insanımıza, kendi değerlerimize güvenelim ve oralardan beslenelim. Kendi insanımız yerli ve milli vurgusunu özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız çok ciddi yapıyorlar. Dolayısıyla asıl kaynak orada, asıl kaynak buralarda. Biz çok rahatlıkla hani her şeyin önüne çok rahat geçeriz.
Bu yönde karamsar olmamak lazım. Çünkü bizim gençlerimizi görüyorum. Geçenlerde Ankara Üniversitesi'nde iTech Teknoloji Kongresi ve Fuarı yapıldı. Orada da konuşmacıydım. Zehir gibi gençlerimiz var. Yeter ki doğru yönetelim, doğru yönlendirelim. Bu anlamda bir de hızlı değişen dönüşen dedik ama bunu biz hani büyük devlet olarak bunu biz zaten değişime dönüşüme öncülük yaparak birçok şeyin önüne geçmemiz mümkün. Burada da özellikle kültür sanat tarafında ve tarih tarafında mesela, sanat tarafında mesela Ezgi ile alakalı üstadımız da buradalar. Hani özellikle buralarda da bizim çok iyi bir şekilde hani dünya çapında olabilmemiz lazım. Olabilmemiz lazım derken biz hani dünya çapında zaten bizim üzerimizden olması lazım hani bu işlerin. Çünkü biz bu işin kökünde bu işi en iyi becerenlerdendik zamanında da. Evet. Yakın dönemde de yine öyleydi ama bu dönemde hani 25, 20, 25, 30 yaşına baktığımız zaman, hele 15, 20, 25, 30 yaşına baktığımız zaman hani buralarda biraz eksik kalıyoruz gibi. Buraları çok ciddi tamamlamak lazım. Bu en önemli alanlardan bir tanesi. Eğitimle birlikte bu alan en önemli alanlardan bir tanesi. Bir medeniyet inşasından bahsediyorsak, kaldı ki biz hani yıkılan değil, şu an sadece beklemede olan bir medeniyetin hala devamındayız. Dolayısıyla hani belki biraz daha hızlı dönüşebilen, bir şeylere uyum sağlayabilen demeyeyim ama bir şeylerin ona uyum sağlayabileceği şekilde dönüştürülebilen bir medeniyet inşasını ancak bu köklerle birlikte sağlayabiliriz.